Evet dostlar, hepinize tekrar merhaba. Deneyen Adam kanalındasınız. Takım arkadaşlarımızla oluşturmuş olduğumuz ve amatörce yayınlar yapmış olduğumuz bir YouTube kanalı Deneyen Adam kanalı. Dostlar, amatörün altını çiziyoruz. Birçok videomuzda da bunu söylüyoruz. İşin ehlini anlatacak bir şeyimiz yok. İşin ehli zaten işini biliyor. Bizler amatörce, orta seviyede bilgilerimizi sizlerle paylaşıyoruz dostlar. Bu videomuzda ne var? Gördüğünüz üzere sonarlar, yani balık bulucular var. Dedik ki bu videoda sizlere sonar, balık bulucu nedir, nasıl çalışır, balık bulucu çeşitleri nelerdir, onlardan bahsedelim, aynalardan bahsedelim, frekanslardan bahsedelim ve en önemlisi sonar alırken dikkat edilecek hususlar nelerdir, ondan bahsedelim dedik. Gelin şimdi sonar nedir, nasıl çalışır, onu anlatmaya gayret edelim. Dostlar, kısa bir anlatım yapmaya çalışacağız. Yüzeysel bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Bakın solda Lowrance var. Sağda bizim Garmin var. İki ayrı teknoloji. Çok da ayrı değiller fakat birbirine yakın olsalar da farklı özelliklere sahipler. Onlardan bahsedeceğiz size. Şimdi dediğimiz gibi balık bulucu sonar nedir, nasıl çalışır? Gelin ondan size bahsetmeye başlayalım. İlk balık bulucular gemi ve deniz altında güvenli seyir ve navigasyon amacıyla kullanılan cihazlardan türetilmiştir dostlar. Eski balık bulucuları keşke yanımızda olsaydı, gösterebilseydik size. Tüplü televizyon şeklinde olan balık bulucu bile gördük. Ki bunu kullananlar eski kaptanlar, şu anki kaptanlar. Tabii ki teknoloji gelişiyor. Lakin detaylı bilgi veren, dipteki yapıyı bile gösteren balık buluculardı. Ve artık balık bulucular o devasal boyutlardan demeyelim, büyük boyutlardan küçük boyutlara geçti. Artık her amatör balıkçının bile kullanabileceği hale geldi. Şimdi balık bulucu sonarlar deniz dibine göndermiş olduğu frekansların yansımalarını içinde bulunan işlemci ve programlar sayesinde ekrana yansıtan aletlerdir dostlar. Bu bizim tanımımız olsun. Bu sayede denizde bulunan odaklar, cisimler, deniz dip yapısı, deniz sıcaklığı, bakın teknenin hızı, deniz derinliği gibi bilgiler de balık bulucular sayesinde biz öğrenmiş oluyoruz. Direkt de baktığınızda aşağıda balık diye gelmesin. Cisim diyoruz biz genel adına. Bu cismi göndermiş olduğu frekanslar ve almış olduğu frekanslar sayesinde ekrana yansıtıyor. Nasıl çalışır ona gelelim dostlar. O da önemli bir olay. Balık bulucular bu ana mekanizmadan göndermiş olan elektrik akımını aynaya gönderirler dostlar. Ayna biliyorsunuz aparatla, kabloyla arkaya bağlanıyor. Balık bulucuya bağlanıyor. Bizim ana mekanizma bu aynaya, denizin içine taktığımız aynaya elektrik akımı gönderiyor. Tabii ki çalıştığı voltlar değerinde elektrik akımı gönderiyor. Ayna tarafından alınan bu akım ise ne oluyor arkadaşlar? Ses dalgalarına dönüştürülüyor. Yalnız tabii ki bu havadaki ses dalgalarıyla alakalı olan bir ses dalgası değil. Ona da gireceğiz. Ultrasound deniyor arkadaşlar. Denizdekinin, daha doğrusu havadakinin 5 katı hıza sahip dalgaları, ses dalgalarını ayna dibe gönderiyor dostlar. Bu dalgalar dibe çarpıyor. Bakın dip burada. Ve geri dönüyor. Tekrar bu ayna bu ses dalgalarını alıyor. Tabii ki olaylar anlık oluyor. Bu ses dalgalarını aldıkça balık bulucu bu ses dalgalarını aldığı zaman voltaj olarak balık bulucusuna gönderiyor ve balık bulucunun içinde bulunan işlemciyle programlar size bu grafikleri anlık anlık çiziyor. Şu an zaten simülasyonda sesi de duyuyorsunuzdur. Bu ses de aynamızın watt değeriyle alçalıp yükselebiliyor ve ping hızımız var. Onlardan da bahsedeceğiz. Bu sesler ping hızıyla da yükselip alçalabiliyor arkadaşlar. Bu dibe çarpıp dönen ses dalgaları hızına göre de balık bulucu tarafından hızla hesap yapılıyor. Kaç metre derinlikte olduğumuzu gösteriyor. Mesela bakın anında 6.5, diğerinde 10.6 metre bakın. Görüyorsunuz dip yapısı biraz farklı. Bir geleneksel balık bulucu açtık. Bir de bunda bizim Clear View var. Onu açtık ki değişik görün diye. Arkadaşlar balık bulucular bahsettiğim üzere aşağıdaki cisimleri bize dip yapısı dahil grafik olarak veriyor. Arzu ederseniz balık simgesi olarak da gösterebiliyor burada. Fakat bir balık bulucudan alacağınız en iyi sonuç grafiktir. Grafiğe göre de yorumlamak oldukça kolaydır. Ondan bahsedelim. Bir de burada unutulmaması gereken en büyük detay, gönderilen ses dalgalarının geri dönüşümünün kuvvetine göre daha detaylı bilgi alınır. Bu da aynanın gücüyle orantılıdır. Diyelim biz bunları not olarak düştük. Biraz çalışıp anlatalım dedik size. Ayna ne kadar güçlenirse gönderilecek ses dalgası o kadar fazlalaşıyor. Bunun hızı da kuvveti de o şekilde daha yüksek oluyor. Ve buna göre de arkadaşlar alacağınız dip yapısı olsun, cisimdeki görüntüler olsun, şekiller olsun çok daha detaylı oluyor. Şimdi dostlar bir de iki tip ayna var. Size ondan bahsedeceğiz. Bir geleneksel aynalar var. Bir de chirp aynaları var. Geleneksel ile chirp'ün arasındaki farkı size göstermek için bir tane şuradan resim çizdik. Daha doğrusu yazdırdık.
Bu resmi görmenizi istiyoruz. Bakın. Solda chirp aynayı görüyorsunuz. Sağda geleneksel aynayı görüyorsunuz. Geleneksel ayna belli aralıklarla frekans gönderip alırken dostlar chirp ayna birden çok frekans gönderip alıyor. Bu sayede dediğimiz gibi biraz önce de bahsettiğimiz gibi gönderilen frekans ses dalgası daha fazla olduğu için chirp geleneksel aynaya göre size daha detaylı çizimler yapabiliyor. Ondan da bahsedelim. Tabii bu aynalardan bahsederken chirp ve geleneksel olarak aynalar var demiştik. Değişik dalgalar, değişik kombinasyonlar gönderiyor aşağıya. Arkadaşlar bunların tabii ki biliyorsunuz bir de watt değerleri var. İşte 250 watt, 300 watt, 500 watt, 600 watt, 1 kilowatt, 2 kilowatt, 3 kilowatt, 4 kilowatt'a kadar gidiyor. Daha 1 kilowatt üstünü görmek nasip olmadı. Fakat kilowatt arttıkça, güç arttıkça tabii ki derinlikte, göreceğiniz derinlikte artıyor. Onu da belirtmiş olalım. Gelelim balık bulucu çeşitlerine dostlar. Fazla detaya girmeyelim. Balık bulucu çeşitleri de 3 tane. Arkadaşlar geleneksel balık bulucularımız var. Bu arada şu Garmin'i de gösterelim size, bakın. Hani tüplü balık bulucundan bahsetmiştik. Tüplü televizyon gibi. Dostlar bu Fish Finder'lar o zamanlar babaydı tabii. Bunların şimdi aparatını bulamadım. Bulsaydık takardım buraya. Dostlar bu alette balığı simge olarak gösteriyor. Dip yapısını da renksiz bir şekilde sadece siyah ekranda bizlere gösteriyor. Bilginiz olsun. Şimdi geldik dediğimiz gibi balık bulucu çeşitleri nelerdir? Gelenekselden bahsetmiştik. Geleneksel balık bulucular yani chirp ile alakası yok bunun chirp olup olmamasıyla. Dostlar bunlar standart balık bulucu diye geçiyor. Sadece üzerinde ne var? Balık bulucu özelliği var. Buna standart balık bulucu diyoruz. Standalone diyorlar, fish finders diyorlar. Temel ihtiyaçları karşılamak için tasarlanmış, derinliği saptayabilen, işte hem derinliği veriyor hem su ısısını veren var arkadaşlar. Ve belirgin balıkları bulmaya yarayan genelde sembolle veya grafikle yapılmış GPS'siz, yani birçok özelliği içinde barındırmayan balık bulucularına biz standart balık bulucu diyoruz. Bir de kombine balık bulucular var dostlar.
Chart plotter diye geçiyor. GPS var. Üzerinde balık bulucu var. Örneğin bakın Garmin'de Quick Draw var. Quick Draw özelliği sayesinde navigasyondan gitmiş olduğunuz yerleri size kaydediyor ve derinliği de kaydediyor. Garmin'in tanıtımını yapmıştık biliyorsunuz. Garmin Striker 5 CV Plus bu. Oradan izleyebilirsiniz Quick Draw nasıl çalışıyor. Bu görmüş olduğunuz iki alette dostlar nedir? Kombine balık bulucudur. Size bakın standart balık bulucuya örnekte Fish Finder 90'dır. Sadece üzerinde balık bulucu var. Hala satılıyor mu standartlar? Tabii ki satılıyor. Humminbird'ün var mesela standart GPS üzerinde olmayan standart balık bulucu tekrar satışta hala da satılıyor. Teknolojileri geliştirilerek satılıyor. Başarılı olan da birçok ürün var. Bir de network cihazları var. Onlara hiç girmeyelim. Onlar kendi başlı başına bir ayrı bir olay balık bulucular. Bu arada arkadaşlar aşağıya titreşim verdiğinden bahsetmiştik. Ses dalgalarından bahsetmiştik. 1 kHz 1000 titreşime eşit diyebiliriz. Yani bu dalga göndermiş olduğu titreşim dalga sayısı diyelim. 1 kHz'de 1000 titreşim gönderiyor aşağıya. Ondan da bahsedelim. Ping sinyallerinden bahsedeceğimi söylemiştik. Bunlar bir gönderim hızı. Bakın buradan menüye girelim. Daha önce Lowrance'ın kısa bir tanıtımını yapmıştık. Bu 5 HDI, Elite 5 HDI. Bak, güzel bir alet dostlar bu. Onu söyleyeyim size. Birçok yeni teknolojiden de iyi görüntü alırsınız. Bakın ping speed diyor burada. Fast, fastest, normal diyor. Bakın yavaş diyor. Normale aldık. Slowest alalım. En yavaşı. Bunlar aşağı gönderilen frekans hızları yok mu dostlar? Sinyallerin hızları. Bilgisayarla uğraşanlar bilir pingleri. Bizim kendi ağımızda olan 4 bilgisayar var farz edin. Ping atardık. Hızı nedir, ağdaki hızı nedir diye. Lowrance bunu direkt ping olarak yapmış. Yeni modellerde ne yaptı bilmiyoruz. Belki ping'in adı değişmiştir. Burada da scroll, ultra scroll diye geçiyor. Bunun da girelim bir menüsüne. Parlaklık, yakınlaştır. Şuradan bakalım. Gerçi şeyden çıkalım. Dostlar, Color View'den çıkalım. Bir geleneksele girelim. Evet, frekansa girelim. Bakın burada bahsedeceğiz ileride. 150 kHz, 200 kHz, 240 kHz. Bu aynanızın modeline göre değişiyor. Bir balık bulucuyu standart bir aynayla kullanmak zorunda değilsiniz. Daha çeşitli aynaları var. Onları da satın alıp takıp kullanabiliyorsunuz.
Vallahi sürekli kullandığımız aletin maalesef kaydırma hızı. Evet. Türkçe'ye çevrilmiş bir hali. Kaydırma hızı ultra scroll diye geçiyor. Bu çok hızlı bir tarama biçimi. Sinyalleri çok hızlı gönderiyor. Tabi aynanın wattıyla da orantılı bunlar. Hızlı bir şekilde sinyal gönderiliyor. Hızlı bir şekilde sinyal alınmaya çalışılıyor. Normalde ultra scroll ve fastest'te tekne hareket halindeyken geçiliyor ve o şekilde kullanılıyor. Bilginiz olsun. Ping hızı dediğimiz de bu işe yarıyor dostlar. Frekansları gönderme hızı. Çıkalım. Geçelim diğer sayfaya. Arkadaşlar geleneksel ile chirp arasındaki farkı anlatmıştık. Ayna ile doğru orantılı. Aynamız gelenekselse geleneksel görüntüler alıyoruz. Chirp'te daha fazla frekans gönderildiği için daha detay çıkıyor. Ondan bahsettik size. Bu arada Multibeam ve 3D'ler piyasada dostlar. Bu da şu anlama geliyor. Daha yeni teknolojiler çıkıyor. Onu da birazdan size frekanslar kısmında anlatacağız. Çünkü frekansların da önemi var. Tekrarlayalım. Geleneksel ayna ve chirp ayna var. Dediğimiz gibi aynamızı da elimize alalım dostlar. Chirp'te daha fazla detay yazıyor. Fakat chirp'lerin de değişik frekanslarda aynaları var. Yani 1 kW'a çıkan var, 2 kW çıkan var dostlar. Onlardan da bahsedelim size. Tabii ki bu güç arttıkça bunların ekonomik değeri de daha çok artıyor. Daha çok maliyet, daha çok para anlamına geliyor. Furuno'dan bahsedelim. Furuno'nun P66 aynası var. 600 wattlık. Geleneksel ayna deyip geçmeyin. Bazı balık bulucularında da bu geleneksel ayna özdeşmiş durumda. Nasıl özdeşmiş durumda? Bazı balık bulucu chirp'le çok iyi daha sonuç verebilirken bazıları da mesela Furuno arkadaşlar dip yapısını chirp'te gösteremiyor. Geleneksel aynada çok daha iyi gösteriyor. Yani gösteremiyordan kastım yanlış anlamayın. Dip yapısını göstermiyor demiyorum. Dipin kum mu, çakıl mı, kaya mı olduğunu geleneksel aynada daha iyi görüyorsunuz. Chirp'te zaten yazmışlar o değerlerini. Furuno'da, Chirp'te bunun tam sonuca varmadığı söyleniliyor. O da bir ayrı teknoloji. Furuno'nun zaten teknolojisi çok ayrı bir teknoloji. Kendine has bayağı bir özelliği olan balık bulucu. Nasip olursa bizler de almayı düşünüyoruz Furuno. Frekanslara gelelim. Şimdi arkadaşlar düşük frekanslar var. Genelde 80 kilohertz'in altına düşük kilohertz diyoruz. Size düşük frekans diyoruz. Bakın örnek veriyorum 83 kilohertz ve 6. Şimdi bunda kilohertzlere bakalım. Frekanslara bakalım daha doğrusu.
Şu an chirp 150, 200, 240 gözüküyor. Simülatörde böyle gözüküyor. 50 kHz mesela çalışırsanız düşük frekans. Orta frekans var. Orta frekanslarda dostlar 80 ile 160 arasına orta, genellikle orta frekans deniliyor. 200 metreye kadar da orta frekanslar yardımcı olabiliyor size. Bir de yüksek frekanslı aynalarımız var. 150-240 kHz aralığında da arkadaşlar yüksek frekanslı aynalar oluyor. Balık bulucunun desteklediği şekilde. Bunlarda da derinlik arttıkça performans düşüyor. Genelde zaten hepsinde derinlik arttıkça performans düşüyor. Şimdi frekanslara örnek vermeye devam edelim. Devam ederken de şunu söyleyelim. Arkadaşlar balık bulucu nasıl çalışır demiştik ama aşağıya dalga nasıl gönderir ondan bahsetmemiştik. Arkadaşlar koni şeklinde gönderiyor bakın. Balık bulucular aşağı dalgayı. Ses dalgaları bir koni şeklinde gidiyor. Bakın. Bu şekilde yayılıyor. Hani bazen balık ark çiziyor ya. Çizme sebeplerinden birisi de ya tekneniz hareket halinde ya da balık hareket halinde sizin bu dalgaların frekanslarının olduğu araya giriyor. Bir de büyükse güzel bir ark çiziyor. Fakat ark gördüğünüz zaman bilin ki ya tekneniz hareket halinde ya da balık hareket halinde. Şimdi geldik frekanslara. Frekanslardan zaten bahsediyorduk. Dostlar bakın 455 kHz demiş. Tam açıya. Enteresan. 200 kHz'e bakın. 86 derecelik demiş. 83 kHz'e bakın. 60 derece demiş bakın. 83 kHz. Tamamına ne demiş? 180 derecelik bir açı. Balık bulucunuz burada, daha doğrusu aynanız burada aşağıda. Şu 180 derecenin içinde. Görüyorsunuz dostlar. 200 kHz. Buradan neyi çıkartıyoruz? 200 kHz dar açı. Bakın 20 derece tekabül ediyor. 83 kHz 60 dereceye. Şimdi biraz güzel resimler var. Birazdan onları da göstereceğiz size. Bakın 86 dereceye çıkmış. 455 kHz. Bu da genelde ne oluyor? 455 kHz. Dostlar o da genelde sonarların kullanmış olduğu birbirine yakın olup da isimleri farklı olan teknolojiler var. Bakın Clearview. Burada 455 kHz'de çalışıyor şu an. Gördüğünüz gibi. Bunu örnek veriyorum. Lawrence ne demiş? Down image demiş. Page'e basalım.
Down image yapalım. Arkadaşlar Simlat değişik şekilde kullanabiliyor. Furuna değişik bir ad verebiliyor. Mesela Lowrance'ın yeni modellerinde side view görüyoruz. Yanları da gösteriyor. Yine 455 kHz. Bakın yan olarak gösterin. Tabi side view yine aynı bu şekilde çıkıyor grafik olarak. Clear view var dedik, side view var dedik arkadaşlar, down image var dedik. Gördüğünüz gibi değişik firmalar değişik isimler verebiliyor. Şu olayı, açıları tekrar bir size gösterelim. Şimdi frekanstan ve frekansın vermiş olduğu açılardan size bahsettik. Frekanslar ve vermiş olduğu açılar neden önemli dostlar? Bakın. Burada geniş ve dar açının öneminden bahsediyor size.